Kıymetli akademisyenler, öğrenciler, değerli iş denetçiler. Bugün tarihin çok özel ve önemli dönüşüm noktalarından birini yaşıyoruz, bir kavşaktayız. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın iklimle, Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın teknolojiyle, dijitalleşmeyle ya da Kamu Gözetimi Kurumu'nun sürdürülebilirlikle ilgili ilgilendiği bir model günümüzün karmaşık sorunlarını çözmekte son derece yetersiz kalıyor. Bir yanda dijitalleşme hamlesi yaparken diğer yandan bu dönüşümün enerji faturasını, elektronik atık yükünü gözden geçirmek zorunda olduğumuz bir dönemdeyiz. Sonuç olarak dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm birbirinden ayrı değil. Birbirini besleyen ve birbirinden beslenen süreçler. Bu küresel çapta yaşanan dönüşümler karşısında ortak akılla hareket etmemizi sağlayacak yeni nesil bir yönetişim anlayışını inşa etmek zorundayız. Geleceği şekillendirecek olan kuracağımız ve işleteceğimiz akıllı, adil ve bütüncül yönetişim mimarisi. Bu mimarinin inşasında ise hepimize önemli görevler düşüyor. Bizler de ekonomi yönetimi olarak, Hazine Maliye Bakanlığı olarak kendi kurumlarımızda üzerimize düşeni yapmaya çalışıyor. Dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm alanlarında somut adımlar atıyoruz. Bu iki alandaki çalışmalarımızı bütüncül bir vizyonla ve kalkınma planı ve orta vadeli programımızda belirlediğimiz öncelik ve hedeflerle uyumlu bir şekilde yürütüyor. Böylece geleceğe daha dirençli, kapsayıcı ve sürdürülebilir bir yönetişim modelini inşa etmeye amaçlıyoruz. Yine vergi süreçlerinin dijitalleşmesi hem mükelleflerimizin işini kolaylaştırmakta hem de kayıt dışı ekonomiyle mücadelede etkinliğini, etkinliğimizi artırmakta. Dijital vergi dairesi ile vatandaşlarımız yüz altmıştan fazla hizmete tek bir kapıdan güvenli ve hızlı bir şekilde erişebiliyor. Dijital vergi asistanı gibi yapay zeka çözümleriyle yedi yirmi dört hizmet veren projeler yürütüyoruz. Bütün bu dijitalleşme hamleleri yalnızca hız, şeffaflık ve etkinlik sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda bizi yeşil muhasebe ve yeşil bütçeleme anlayışına da yaklaştırıyor. Kağıt kullanımının azalması, kaynakların etkin yönetimi ve mali süreçlerin dijital ortamda izlenebilir hale gelmesi, sürdürülebilir kamu maliyesinin temel taşlarını oluşturuyor. Artık bütçeyi sadece rakamlar üzerinden değil, çevresel ve toplumsal etkileriyle de okumak, muhasebeyi yalnızca mali tablolarla değil, karbon ayak izi ve ekolojik etkilerle değerlendirmek zorundayız. Bu nedenle dijitalleşme aslında yeşil dönüşümün en önemli destekleyicilerinden biri olarak ön plana çıkıyor.
Çok kıymetli bakanım, Sayın Valim, Sayın Ürgüp Kaymakamım, değerli Hazirun. Elbette insanoğlu tarih boyunca pek çok kriz yaşamış, her krizde yeni çözümler üretmiştir. Yiğit düştüğü yerden bir, bir avuç toprakla kalkar derler. Gerçekten her krizde bize bir şeyler öğretmiş. Ancak iklim değişikliği ve dijital dönüşümün oluşturduğu bu yeni çağ hepimizden çok daha kapsamlı, disiplinler arası ve işbirliğine dayalı çözümler talep ediyor.